Bir zamanlar bir anne domuz ve üç domuz yavrusu varmış. Üç erkek kardeş aynı boydadır. Yuvarlak, pembe, aynı komik kuyruklarla. Domuzlar yaz boyunca yeşil çimenlerin üzerinde oynadılar, güneşin tadını çıkardılar, su birikintilerine daldılar. Ama sonra sonbahar geldi. Bir gün annem, kışı düşünme zamanının geldiğini söyledi. Onlardan büyük bir ev yapmalarını istedi. Küçük erkek kardeş, kışın hala çok uzakta olduğunu söyledi. Ortanca kardeş, gerektiğinde kendi evini inşa edeceğini söyledi. Ve ağabey evi kendisi inşa etmeye karar verdi. Küçük ve ortanca kardeşler oyunlarını oynamaktan başka bir şey yapmadı. Her geçen gün daha da soğudu. Küçük erkek kardeş samandan bir ev yapmaya karar verdi. Ortanca kardeş, kışın sazdan evin çok soğuk olacağını düşündü. Dallardan ve dallardan bir ev inşa etmeye karar verdi. Akşama doğru evleri hazırdı. Kendileriyle çok gurur duyuyorlardı ve binalarına doyamıyorlardı. Artık özgürlerdi ve istediklerini yapabilirlerdi. Ağabeylerine gidip kendisi için ne tür bir ev inşa ettiğini görmeye karar verdiler. Ağabey inşaat yapmakla meşguldü. Taşlar uyguladı, kili yoğurdu ve yavaş yavaş kendine güvenilir, dayanıklı bir ev inşa etti. Küçük kardeşler ağabeylerini işte buldu. Ne tür bir kale inşa ettiğine çok şaşırdılar. Ağabey sakince çalışmaya devam etti. Küçük ve ortanca kardeşler evinde şakalaşmaya ve gülmeye başladı. O kadar eğlendiler ki çığlıkları çimlerin ötesinde yankılandı. Ağabey sessiz olmak istedi çünkü kurt onları duyabiliyordu. Küçük ve ortanca kardeşler daha da eğlendi. Ağabeyinin sadece bir korkak olduğuna karar verdiler. Ve iki cesur kardeş yürüyüşe çıktı. Yolda şarkı söylediler ve dans ettiler ve ormana girdiklerinde o kadar çok ses çıkardılar ki çam ağacının altında uyuyan kurdu uyandırdılar. Tatminsiz ve aç kurt, iki aptal domuzun çığlıklarının geldiği yere gitti. Kardeşler neşeyle yürüdüler ve kurtla ne kadar kolay başa çıkacaklarını konuştular. Ve aniden gerçek bir canlı kurt gördüler. Büyük bir ağacın arkasında duruyordu. Çok kötü gözleri ve kocaman dişlek bir ağzı vardı. Kardeşler o kadar korkmuşlardı ki ince kuyrukları ince, ince titriyordu. Kurt atlamaya hazırlandı, dişlerini kırdı ve sağ gözünü kırptı. Domuz yavruları aniden aklına geldiler ve ormanın ötesine çığlık atarak kaçmak için koştular. Toz bulutları yükselterek her birini kendi evine koştu. Küçük erkek kardeş sazdan kulübesine koştu ve kapıyı kurdun önünde çarptı. Kurt homurdandı ve kapıyı açmayı istedi. Küçük erkek kardeş korkudan tek kelime edemedi. Sonra kurt patlamaya başladı. Hafif çatı hemen sazdan kulübeden uçtu. Kurt derin bir nefes aldı ve ikinci kez üfledi ve sazdan ev her yöne uçtu.
Kurt çok sevindi, dişlerini kırdı ve küçük erkek kardeşinin üzerine atladı. Ama domuz ustaca kaçtı ve kaçtı. Ortanca kardeşin evine koştu. Kardeşler kendilerini kilitlemeyi başardılar ve dehşet içinde birbirlerine baktılar. Kurt sinirlendi ve patlamaya başladı. Ev biraz eğri. Kurt bir saniye, sonra üçte bir, sonra dördüncü kez üfledi. Ama ev hala ayaktaydı. Kurt derin bir nefes aldı ve beşinci kez üfledi. Ev sallandı ve dağıldı. Harabelerin ortasında bir süre sadece bir kapı durdu. Korku içinde domuz yavruları ağabeylerinin evine koştu. Kurt peşlerinden koştu. Bu sefer domuzların ondan kaçmayacağından emindi. Domuz yavruları büyük elma ağacına çarpmadan hızla geçtiler. Ve kurtun onu elmalarla kaplayan elma ağacına dönüp vurmak için zamanı yoktu. Gözlerinin arasına sert bir elma çarptı. Kurtun alnına büyük bir yumru atladı. Bu sırada küçük ve ortanca kardeşler ağabeylerinin evine koşmayı ve kapıyı sürgülemeyi başardılar. Kurt kapıya koştu, hırladı ve kapıyı açmayı istedi. Küçük kardeşler çok korktular ve karşılığında hiçbir şey söyleyemediler. Ağabey sağlam bir taş evde kendisinin ve kardeşlerinin korkacak hiçbir şeyi olmadığını biliyordu. Sonra kurt daha fazla hava emdi ve elinden geldiğince çabuk patladı. Ama ne kadar patlarsa patlasın, tek bir taş bile hareket etmedi. Sonra yukarı baktı ve çatıda büyük, geniş bir baca fark etti. Dikkatlice çatıya tırmandı ve boruyu indirmeye başladı. Domuzlar bir hışırtı duydu. Ağabey sorunun ne olduğunu hemen tahmin etti. Suyun kaynadığı kazana hızla koştu ve kapağı yırttı. Kurt borudan aşağı indi ve doğruca kazanın içine düştü. Gözleri alnına doğru genişledi. Haşlanmış kurt vahşi bir kükremeyle uçtu ve ormana koştu. Ve üç küçük domuz ona baktı ve kötü hırsıza zekice bir ders verdikleri için mutluydu. O andan itibaren kardeşler ve anneleri tek çatı altında birlikte yaşamaya başladılar. Uzun zaman önce, Agrabah'ın çöl krallığında, maymunu Abu ile fakir bir Aladdin adam yaşıyordu. Hayatta kalmak için pazardan yiyecek çalmak zorunda kaldı. Ancak buna rağmen Aladdin nazik ve dürüsttü çünkü çalınan her şeyi aç çocuklara dağıttı. Aladdin bir gün şehirde yürürken bir elma tüccarının genç bir kızı nasıl tehdit ettiğini fark etti. Çocuğa sormadan bir elma verdi ve şimdi ödemek zorunda kaldı. Satıcının gardiyanları aradığını gören Aladdin, kızı kurtarmaya karar verdi.
Elini tuttu ve saklanmasına yardım etti. Ancak gardiyanlar hala kaçakları yakaladı. Ve Alaaddin'in kurtardığı kızın Prenses Yasmine olduğu ortaya çıktı. Gardiyanlar adamı zindanda hapsettiler. Aynı gece Sultan Kafer'in kötü danışmanı hücresine doğru yola çıktı. Alaaddin ona Harikalar Mağarası'ndan sihirli bir lamba almasına yardım ederse, anlatılmamış zenginlikler vaat etti. Ve Alaaddin kabul etti. Vafar, maymunla birlikte adamı mağaraya götürdü. Ancak girişin önünde lamba dışında herhangi bir şeye dokunmasını yasakladı. Alaaddin mağarada sihirli bir halı ve bir lamba buldu. Ancak Ebu yasağa dayanamadı ve yakutlardan birine dokundu. Mağara çökmeye başladı. Sonra sihirli halı onları yakaladı ve harap kalenin kalıntılarına uçtu. Alaaddin, Harikalar Mağarası'ndan yanında getirdiği lambaya uzun süre baktı. Çok tozluydu. Alaaddin eliyle lambayı sildiğinde, gene lambadan fırladı. Alaaddin'e yıllarca lambanın içinde olduğunu ve kurtuluşu için üç dileği yerine getirebileceğini duyurdu. Alaaddin sadece iki dileği kullanacağına ve üçüncüsü geneyi lambadan sonsuza kadar kurtaracağına söz verdi. Yıldızlara bakan Alaaddin prensesi hatırladı. Kasmine'ne aşık oldu, ancak sıradan bir hırsız prensesi etkileyemedi. Sonra Alaaddin ilk arzusunu prens olmak için gerçekleştirdi. Sultanı saraya gelen Alaaddin, prens kılığında Yasemin'in kalbini kazanmaya çalıştı. Ama prenses kararlıydı, çünkü onu çarşıda kurtaran sıradan kişiye uzun süredir aşık olmuştu. Bu sırada Cafer saraydaki sahte prensi fark etti. Kötü danışman adamı kuleye kandırdı ve tehditlerle sihirli lambanın nerede olduğunu ortaya çıkarmaya başladı. Cevap alamayan Vafar, onu yüksek kuleden denize itti. Aniden Ebu halının üzerinde bir lamba ile içeri girdi ve Alaaddin onu olmayı başardı. Sonra Vin ortaya çıktı ve onları ikinci dileğiyle kurtardı. Sarayda Alaaddin, padişaha Kafer'in krallığa ihanet etmek üzere olan kötü bir büyücü olduğunu söyledi. Padişah danışmanını tutukladı, ancak gece karanlığında büyücü zindandan çıkmayı başardı. Alaaddin'in odasına gitti ve lambayı çaldı ve genenin yeni sahibi oldu. Cafer, ilk arzusunu padişah olmak için harcadı. Ve ikinci arzuyla dünyanın en güçlü büyücüsünün gücünü istedi. Vafar, maymunla birlikte adamı sihirli bir şekilde buzlu çorak araziye taşıdı. Ve Prenses Jasmine'ni kendisiyle evlenmeye zorlamaya karar verdi. Düğün töreni devam ederken sihirli halı Alaaddin ve Ebu'nun nerede olduğunu öğrenir ve onları kaleye iade eder. Vafar'ı gören Alaaddin, onu Vin'den sonra ikinci güç sahibi olarak adlandırarak onunla dalga geçmeye başladı.
Sonra öfkeli bir Cafar, yüce bir cin olmak için son dileğini yerine getirdi. Bir cin haline gelen Vafar, aniden lambanın kölesi oldu. Zayıflayan Aladdin'e intikam sözü verdi. Ama lanetlerini bitiremeden lamba onu içeri çekti. Cin, Vafar'ın lambasını harikalar mağarasına taşıdı ve krallığa düzen sağlandı.
Okay.
Aladdin sözünü tutmaya karar verdi. Bu yüzden üçüncü dileğini gene lambadan sonsuza kadar kurtarmak için harcadı. Alaaddin ile Yasemin'in aşık olduğunu gören sultan da evlenmelerine izin verdi. Ve sonsuza dek mutlu yaşadılar ve Agrabah Krallığı ancak yıllar içinde zenginleşti.
Okay.